Onları uyarmıştık. İyilerin yolu medeniyet yoludur demiştik. Ve bu yolun taşlarını sadece cesurlar döşer demiştik. İşte bu yüzden yolumuza çıkan hiçbir korkağa eğilmedik, bükülmedik, yenilmedik. Allah'a hamdolsun. Şimdiye kadar bizleri bu kutlu yolda milletimize karşı hiç utandırmadı. İnşallah bundan sonra da utandırmayacak. Şimdiye kadar milletimize yapacağız deyip yapamadığımız hiçbir şey olmadı. İnşallah bundan sonra da olmayacak. Değerli dava arkadaşlarım, biz bundan 5 yıl önce milletimize bir söz verdik. Artık vakit o sözü tutmanın vaktidir. Artık vakit iyilerin vaktidir. Artık vakit iktidar vaktidir. Sandık ufukta göründü. İyi Parti iktidarı hiç olmadığı kadar yakın. Vizyonumuz, projelerimiz, kadrolarımız hazır. İyi Parti iktidara hazır. O kutlu gün gelip de milletimizden yetkiyi aldığımızda sözümüzü mutlaka tutacağız. Ve milletimizi hak ettiği gibi güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye'ye mutlaka kavuşturacağız. Emin olun ki başaracağız, başaracağız, başaracağız.